Ramazan-ı Şerif'in yarısından sonra başlayan ayrılık hüznü, Kadir Gecesi'nden sonra artar ve son teravih, son oruçla birlikte zirveye çıkar. Artık rahmet ve mağfiret ayı bitmekte, bire bin verilen geceler veda etmektedir. Maneviyata duyarlı nice mümin gözyaşı döker, hatta bayramı buruk geçirir. Şevval ayında tutulan 6 günlük oruç acılı yüreklerimizi bir derece teskin eder. Sanki Ramazan-ı Şerif'in küçük bir uzantısını yaşarız. Kurban Bayramı'ndan önceki Zilhicce ayının ilk 10 günü ise Ramazan'daki bol sevaplı ve çok feyizli ibadetlerden ayrılan mahzun gönüllerimize adeta bir teselli armağanıdır. Keşke Ramazan biraz uzun olsaydı ya da ah Ramazan'ı hakkıyla ihya edebilseydim diye yanan gönüllerimize muhteşem bir fırsattır bu 10 gece. Kur'an-ı Kerim'de Fecr suresinin başında 10 geceye yemin olsun ki ifadeleriyle bahsedilen bu 10 gecenin ne muazzam bir hazine olduğunu ne yazık ki hakkıyla bilemiyoruz. Bazı kaynaklarda bu 10 gecenin Ramazan'ın son 10 günü veya Muharrem'in 10. gününe kadar olan 10 gün olduğu kayıtlı olsa da genel görüş ve kabul bu mübarek 10 günün Zilhicce ayının ilk 10 günü olduğudur. Yani her senenin Kurban Bayramı'ndan önceki ilk 9 günü ve Kurban Bayramı günü olmak üzere tam 10 gün. İşte bu günlerin kıymetini anlatan sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhteşem müjdesi. Allah'a ibadet edilecek günler içinde Zilhicce'nin ilk 10 gününden daha sevimli günler yoktur. O günlerde tutulan her günün orucu bir senelik oruca, her gecesinde kılınan namazlar da Kadir Gecesi'ne denktir. Kaynak Tirmizi, İbn Mace. Demek ki bu günlerde tutulan bir oruç 360 gün oruca bedel olabilir. Rabbimizin rahmet ve bereketi o kadar coşmaktadır ki bir günlük oruca bir yıllık oruç sevabı vermektedir. Böyle güzel ve tatlı bir müjdeye ilgisiz kalmak mümkün mü? Bu gecelerin Kadir Gecesi'ne benzetilmesi ise ayrı bir güzelliktir. Çünkü Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır ve 83 yıllık ibadete bedeldir.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhteşem bir müjdesi daha vardır. Allah katında Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi, tahmidi, tehlili ve tekbiri çok söyleyin. Tesbih, Subhanallah demektir. Tahmid, Elhamdülillah demektir. Tehlil, La ilahe illallah. Tekbir ise Allahu Ekber demektir.